Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. 10 Ağustos tarihinde açıklanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı da arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Süper Lig'den ayrılacak en pahalı futbolcu kim olur? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Team Talk'un haberine göre Real Madrid Trent Alexander-Arnold'u transfer etmek istiyor. Uzun süredir İngiliz oyuncuyu yakından takip eden Eflatun Beyazlı ekibin Liverpool'la temasa geçmeye hazırlandığı belirtildi. Geride kalan sezonda 37 resmi maçta forma giyen yıldız oyuncu 3 gol 9 asiste imza attı. Güncel piyasa değeri 70 milyon euro olan yıldız oyuncunun da Liverpool'dan ayrılmaya sıcak baktığı ve Real Madrid'e transfer olmak istediği aktarıldı. İngiliz oyuncunun 2025 yılına kadar da Liverpool'la olan sözleşmesi devam ediyor. Manchester United gözünü Manuel Ugarte'ye dikti. Fabrizio Romano'nun haberine göre İngiliz ekibi Paris Saint-Germain forması giyen Uruguaylı orta saha oyuncusuyla anlaşma sağladı. Güncel piyasa değeri 45 milyon euro olarak gösterilen Manuel Ugarte'nin PSG ile sözleşmesi 2028 yılına kadar devam ediyor. PSG, Uruguaylı orta sahayı geçen sezon Sporting'den 60 milyon euro bonservis bedeliyle kadrosuna katmıştı. Fransız ekibindeki ilk sezonunda 37 resmi maçta süre bulan Ugarte 3 asiste imza attı. Başarılı oyuncunun da İngiltere'ye sıcak baktığı aktarıldı. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Bordo Mavililer için gündeme gelen son isim Rangers forması giyen Tavernier oldu. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Trabzonspor Tavernier'le 2+1 yıllık anlaşmaya vardı. Trabzonspor'un teklifiyle Rangers'ın istediği bonservis bedeli arasında da 1 milyon euroluk fark kaldı. Güncel piyasa değeri 6,5 milyon euro olarak gösterilen Tavernier'in Rangers'la sözleşmesi 2026 yılına kadar devam ediyor. Başarılı oyuncu geride bıraktığımız sezonda 58 resmi maçta 24 gol 12 asiste imza atmıştı. Karadeniz temsilcisi Championship ekibi Watford forması giyen Hollandalı Wesley için görüşmelere başladı. Yönetim 30 yaşındaki savunma oyuncusu için resmi teklifini sundu ve pazarlıklar devam ediyor. Watford taraftarı 1.93 boyundaki futbolcunun takımdan ayrılmasını istemiyor. Championship analizlerinde en iyi 11'ler arasında yer alan başarılı oyuncuysa teklifi değerlendiriyor. Kulübüyle bir yıllık daha sözleşmesi bulunan Wesley'nin piyasa değeri de 2.2 milyon euro. Başarılı oyuncu geçen sezon 48 maçta 3 gol 3 asiste imza atmıştı.
Geçelim Beşiktaş'a. Beşiktaş'ta Alexander Bah ismi gündeme geldi. Teknik patron Giovanni Van Bronckhorst, Benfica forması giyen Bah'ı çok beğeniyor. Siyah beyazlılar piyasa değeri 13 milyon euro olarak gösterilen 26 yaşındaki Danimarkalı futbolcu konusunda kiralama teklifinde bulundu. Benfica'da yeni sezonda rotasyonda düşünülen Bah'ın ayrılma ihtimali çok yüksek olarak gösteriliyor. 2027'ye kadar kontratı olan Bah için Portekiz ekibinden gelecek cevaba göre hareket edilecek. Başarılı oyuncu geçen sezon 32 maçta 2 gol 4 asiste imza atmıştı. Beşiktaş'ta yönetim danışmanı olan Friedel'in Güney Amerika seferinde temas kurduğu isimlerden birisinin de Sao Paulo forması giyen sol bek Wellington olduğu öğrenildi. Kartal'ın bu transfer için çalışmalara başladığı ve Brezilyalı oyuncunun menajeriyle temas kurduğu belirtildi. 23 yaşındaki başarılı futbolcunun Brezilya kulübüyle olan sözleşmesi yıl sonunda sona eriyor. 2021 yılından itibaren Sao Paulo formasını giyen Wellington kariyeri boyunca 149 karşılaşmada forma giydi. 2 gol atarken 11 tane de asist yaptı. Beşiktaş'ın yıldızı Semih Kılıçsoy İngiltere'de gündem olmaya devam ediyor. Öncesinde Fulham'ın listesinde olan Semih için şimdi Aston Villa devreye girdi. Premier Lig ekibinin Beşiktaş'a teklifini iletmesi adada heyecan yarattı. 18 yaşındaki futbolcuya 18 milyon euroyu bulan bir teklif hazırlanması öne çıkarıldı. İngiliz basını Aston Villa'nın Semih Kılıçsoy ısrarını sürdüreceğini belirtti. Aston Villa'nın yeni bir teklif hazırlığında olduğu ve Beşiktaş'ın kapısını çalacağı kaydedildi. Semih geçen sezon 30 maça çıkıp 11 gol 3 asiste imza atmıştı. Sırada Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin Monaco forması giyen Breel Donald Embolo'yu kadrosuna katmak istediği iddia edildi. 27 yaşındaki yıldız oyuncu Euro 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda 5 maça çıktı. Deneyimli oyuncu bu karşılaşmalarda ağları 2 defa sarstı. Embolo'nun 12 milyon euroluk bonservis değeri olduğu da biliniyor. İsviçreli yıldızın Monaco ile sözleşmesi 2026 Haziran'da sona erecek. Başarılı oyuncu geride kalan sezonda sakatlığı sebebiyle sadece 5 maçta forma giymiş ve bir gole imzasını atmıştı. UOL Esporte'de yer alan habere göre Sarı lacivertli takım Corinthians forması giyen 19 yaşındaki Wesley ile ilgileniyor. Fenerbahçe'nin bu transfer için Corinthians'la temasa geçtiği ve görüşmelere başladığı kaydedildi. Fenerbahçe'nin bu transfer için 18 milyon euroyu gözden çıkardığı ve önümüzdeki günlerde resmi teklif yapmaya hazırlandığı öne sürüldü. Corinthians'ın ise genç futbolcusu için beklentisinin 18 milyon eurodan daha fazla olduğu kaydedildi. Brezilya temsilcisinin Wesley için sezon başında 30 milyon euro beklediği aktarıldı.
Geride bıraktığımız sezon Fenerbahçe'de başarılı bir performans ortaya koyan Jayden Oosterwolde, Avrupa ekiplerinin transferde yakın radarında bulunuyor. İtalya'dan Napoli ile anılan 23 yaşındaki Hollandalı futbolcuya İngiliz ekibi Fulham'ın da talip olduğu ortaya çıktı. Sarı lacivertli kurmayların Oosterwolde'yi şu aşamada satmak istemediği ancak olası bir satıştan da 25-30 milyon euro bandında bir bonservis geliri beklediği öğrenildi. Oosterwolde geçen sezon Fenerbahçe'de 43 maça çıktı. Yıldız oyuncu 2 gol katkısı sağladı. Son olarak Galatasaray, gelecek sezon kanatlarını değiştirmeye hazırlanan Real Sociedad Kerem Aktürkoğlu ile ilgileniyor. Euro 2024'te mücadele etmesi sebebiyle harekete geçemeyen İspanyol ekibi turnuvanın bitmesiyle Kerem konusunda temaslara başladı. 25 yaşındaki oyuncunun 15 milyon euroluk değerini yüksek bulan Real Sociedad pazarlıklarla rakamı aşağıya çekmek istiyor. Geçen sezon 54 resmi maçta forma giyen Kerem 15 gol 8 asiste imza attı. Başarılı oyuncunun 2026 yılına kadar da Galatasaray'la olan sözleşmesi devam ediyor. Galatasaray'da Barış Alper Yılmaz'la ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Geçtiğimiz sezon gösterdiği performansla kazanılan şampiyonluğun mimarlarından olan yıldız oyuncu Euro 2024'te de yıldızını parlatmayı başardı. Yer alan haberde Londra'da bulunan Barış Alper Yılmaz'ın Arsenal ve Tottenham'la görüşme gerçekleştireceği belirtildi. Haberde ayrıca bu iki takımın yanı sıra Liverpool, Manchester United, Bournemouth ve Brighton'ın da 23 yaşındaki yıldız oyuncuyla ilgilendiği kaydedildi. Başarılı oyuncunun 20 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Galatasaray'dan Nagalo gündeme geldi. Davinson Sanchez'in olası ayrılığı sonrası en ciddi aday olarak Adama Nagalo ön plana çıktı. Nordsjælland forması giyen 21 yaşındaki stoperin kulübüyle 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Burkina Fasolu savunmacının 7 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Davinson ayrılırsa Avrupa'nın önemli kulüpleriyle adı geçen Nagalo'da harekete geçilmesi bekleniyor. Geride kalan sezonda 45 resmi maçta forma giyen genç oyuncu bu maçlarda 1 gol 2 asiste de imzasını atmıştı. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.